Ver hadi. Asit mi koydun buna? Bu ne acı böyle?
Aslında biraz acı. Acı oldu çünkü Mauli acılı yemeklere bayılır. O çok sever. Acılıya bayılır o.
Kim bayılır? Kim bayılır dedim?
Mauli.
Mauli mi? Bunları Mauli için mi yaptın? Hı? Senin kocan Mauli mi? Heh. Otur. Otur. Bu evin sahibi kim? Bu evin sahibi kim? Bu evin sahibi kim?
Sensin. Sensin.
Aferin sana. Peki yemekleri yaparken kimi düşünmelisin?
Seni.
Bak sen şuna. Doğru cevap. Yine beceremedin ama.